Ben bir biber kurduyum, kıvrıla kıvrıla gezerim. Ben bir biber kurduyum, kıvrıla kıvrıla gezerim. Nerede bir biber görsem dayanamam süzerim. Nerede bir biber görsem dayanamam süzerim. Kırt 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 ısırırım. Kırt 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 ısırırım. Kırt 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 ısırırım. Kırt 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 ısırırım. Ben bir biber kurduyum, kıvrıla kıvrıla gezerim. Nerede bir biber görsem dayanamam süzerim. Kırt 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 ısırırım. Kırt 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 ısırırım. Kırt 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 ısırırım. Kırt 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 ısırırım. Ben bir biber kurduyum, kıvrıla kıvrıla gezerim. Nerede bir biber görsem dayanamam süzerim. Kırt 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 ısırırım. Kırt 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 ısırırım. Kırt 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 ısırırım. Kırt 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 ısırırım.